Henüz Körfez krizinin yaşanmadığı yıllarda, uçsuz bucaksız Arap çöllerinde iki aşık yaşarlarmış. Leyla, devrik bir sultanın kızı, tacı elinden alınmış bir ay parçası. Mecnunsa, attığını vuran, rakip düşman kapılarını doksandan delip geçen, demarke vaziyetinde yaman bir topçu. Şimdi ayrıntısını unuttum ama nasıl olmuşsa olmuş, bu iki sevgilinin gönlü birbirine düşmüş. Mecnun Leyla diyor da başka bir şey demiyormuş. İki yıl sonra baba, üç yıl sonra da hatta demeye başlamış. Dilerseniz sözü fazla uzatmayalım ve Leyla ile Mecnun'u baş başa yakalayabildiğimiz bir köşede izleyelim.
Ah!
Leyla.
Mecnun! Seninle çıkış tünellerinde, yedek kulübelerinde, korner köşegenlerinde buluşmaktan bıktım Mecnun.
Haklısın Leyla.
İki Almanya birleşti ama biz hala birleşemedik. Kaçalım buralardan Mecnun, Yemen'e gidelim.
Hiçbir yere gidemeyiz.
Neden?
Altın ayakkabılarımı giydim. İki adım atacak halim yok. Baksana, bir tanesi beş kilo sekiz yüz gram geliyor. Hem topçubaşı Mustafa'nın bana ihtiyacı var.
Ah ah, her şey masallardaki kadar kolay olsa keşke.
Hangi masallar?
Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerden bahsediyorum sevgilim. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri toplarsan ne eder? Sekiz.
Bir de ben dokuz. Bir tane de Yugoslav kaleciyle orta saha oyuncusu bulduk mu on bir tamam oluyor işte.
Aklın fikrin topta.
Leyla, senden bir şey istesem yapar mısın?
Yaparım.
Hadi kaleye geç o zaman.
Öf, yine mi? Her gün her gün bıktım ama.
Hazır mısın Leyla?
Ah, hazırım. Ne? Ah!
Flaşlar eyvah basıldı.
Mahvolduk. Yarın bütün efkârı umumiye bizden bahsedecek.
Biz nereye gitsek peşimizden geliyorlar.
Skandal bu. Perişan olduk. Ne yapacağım ben şimdi?
Ama senin hiç rahatsız olmuş bir halin yok. Aa, bu da ne demek oluyor Leyla?
Aşkımızın en dramatik yerine reklam aldım.
Fakat nasıl olur? Ben seni sevmiştim. Yoksa, yoksa her şey bir reklam uğruna mıydı?
Evet ya, ne sandın? Mordan buzdolapları. No Frost yekpare gövde.
Bu ölümsüz aşk hikayesinde Leyla'yı Rabia Keskin, Mecnun'u Osman Kurtkaya oynadılar.